Arkadaşlar güzel bir çalışma yapmışlar. Dilerseniz 78 yıllık bir derinliğe gidelim. 11 Kasım 1938'in gazete manşetlerine bakalım.
Türk milleti huzur ve sükun içinde milli ve insan
İşte 11 Kasım'ın gazete manşetleri. Büyük milli matemimiz, babamızı kaybettik. Türk milleti, sen sağ ol. Gazeteler Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın ölümünü 78 yıl önce manşetlerine bu sözlerle taşıdı.
idarede ve adliyede.
Takvimler 10 Kasım 1938'i gösterdiğinde Atatürk hayata gözlerini yumdu. Dönemin yazılı basını büyük acıyı ertesi gün manşetlerine taşıdı. Gazetelerin birinci sayfalarında günlerce atanın ölümü vardı. O tarihi gazeteler yıllarca arşivci adam olarak bilinen Taha Toros'un arşivindeydi. İstanbul Şehir Üniversitesi 10 Kasım için önemli bir çalışmaya imza attı. Atatürk'ün defnedildiği güne kadar olan gazeteleri arşivden bulup çıkardı. Özel bir odada tutulan gazeteler önce tek tek tasnif ediliyor. Daha sonra tarayıcılarla dijital ortama aktarılıyor. İsteyen herkes arşive internet üzerinden ulaşabiliyor.